Survivor iki bin yirmi beşte bir ilk. İlk kez kadın ve erkek karşılaşması. Adilhan ve Almeda karşı karşıya geldi. Ve bakın kim kazandı. Survivor'da bu haftanın üçüncü yani son dokunulmazlığını kazanan takım kim? Ayşe'nin korkutan sakatlığı. Survivor'da yaşanan büyük kavga. Bakın bu haftanın üçüncü kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da haftanın ilk takım dokunulmazlığını kırmızılar, ikinciyi maviler kaybetti. Durum böyle olunca üçüncü dokunulmazlık çok önemli. Çünkü üçüncü ve dördüncü elenme adayı buna göre belli olacak. Durum böyle olunca iki takım da her şeylerini verdiler ve çok uğraştılar. Fakat bu seferki dokunulmazlık oyunu sadece güce dayanıyor. Herhangi bir taktik, teknik ya da atış yok. Saf güç. Bunu zaten göz önünde bulundurduğumuz zaman bir takım diğerlerine göre sivriliyor. O da kırmızı takım. Çünkü baktığımız zaman kırmızı takımın kadınları daha güçlü. Mavi takımda ne kadar Almeda olsa da genel olarak hepsi otuz beş kırklı kilolarda ve çok güçlü değiller. Ve mavi takımın güçlü kadınlarından birisi de Pınar. Fakat kendisi ben oynamayacağım, benim adımı yazdılarsa bedelini ödesinler diyerek oyundan çekildi. Diğerlerine baktığımız zaman Sevgi'de, Tuğba da zaten otuz beş kırk kilo. Sanem deseniz zaten çok güçsüz. Fakat karşı tarafta Sema, Asena bunlar gerçekten güçlü isimler. Bu yüzden kırmızıların kadınları bu oyunda daha önde olacak. Erkeklere baktığımız zaman erkeklerde maviler bir tık ileri olsa da maalesef ki kadınların güçsüzlüğü yüzünden mavi takım haftanın son takım dokunulmazlığını kaybedecektir. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.